Var öyle o şekilde.
Hmm.
Şu an zaten üreme dönemi. Ördekler e, hemen hemen hepsi yavru çıkardılar.
Hiç yok böyle şeylerde.
Hocam şuradan netliğini ayarlayabiliriz.
Değil mi?
Bu küçük söğüt bülbülünün yuvasına yumurtalarını bırakıyor.
O kadar müthiş bakıyor ki.
Küçücük kuşa hocam. yedi gramlık kuşa kendini baktırtıyor yavrular.
Çok
Hocam herkes Saka'yı tanıyor ya.
<laughs> Çocukken
Burada ürüyor zaten hocam.
Değil mi? E yaygın kuşturlar tabii, yaygın olanlar.
epey beslerdik. Beslerdik yani.
Yaygın, evet hocam.
Tabii yaygın olanlar biliniyor az çok.
Bir kuştur. Ee, ağzını şu kadar açar hocam. Şimdi göstereyim. Hatta şey olsa korkutabilir bile sizi.
O kadar. Oo.
Sakin ha.
Olur hocam. Aslında biraz şey yapsa böyle
Nasıl bu yani? Aktif saat dediğimiz?
Gece
aktif akşam. Akşamları aktif. Zaten gececil bir kuş hocam.
yemeğe yemeğe gece çıkacak yani.
Şimdi gündüzleri sadece ve sadece dinlenir. Oturur. Zaten şu an üreme zamanı. Hoş burada e, üreyip üremediğini bir saniye ben bakmadım buna da hocam.
Bilmiyoruz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hadi. Yaban hayatına hayırlı olsun.
Teşhis tedavileri, ilaç tedavileri bunları yapıyoruz. Teşhis amacıyla e, kan örnekleri alınıyor, dışkı örnekleri alınıyor. Bunlar değerlendiriliyor. E, ondan sonra daha ördekler, e, kliniğe dört yaban ördekleri.
Güzel bir e, mekanizma var hocam. E, işte deri altına yağ biriktiriyor ve bir gram yağ ile yaklaşık yüz kilometre kat ediyor.
on bir.
Şöyle alıp ağzının içine koyacağım.
Favori kuş. Rahat edersin.
Sadece biraz yukarı doğru kaldırırsanız.
Biraz yukarı kaldırırsan Sayın Başkanım.
Bu şekilde tutarsanız arkadaşlar fotoğraf alabilir.
Şöyle yukarı biraz. Arkadaşlar, hocam, hocam. Bırakıyorum.
Bak bir tek sen alıyorsun ama bak.
Bismillah. Hadi. Gitmiyor.
Hocam siz biraz havaya, o, o büyük bir kuş olduğu için problem olmaz. O direkt şey atmanıza gerek yok hocam. Şöyle koyun avucunuzu, o gider. Olur. Geri gelir. Hocam iyi ısırır. Onun hocam kasap kuşu.
İyi evet. Gönderiyoruz. Bırakıyorum.
Bir diğer bir kasap kuşu.
Kasap.
Çok minikmiş ya. Karabaşlı ötleğin dişisi hocam, kahverengi.
Hoppa.
Platform, dijital bir platform oluşturacağız. Hareketi, e, online olarak hareketi takip edebilmek, görsellerini kayıt altına almak. İkincisi Ankara Üniversitesi, Van, e, Dicle, İstanbul, e, Ege. Bir de aşağıdan muhtemelen, henüz konuşmadığım için muhtemelen diyorum, Çukurova veya Antalya olacak. Türkiye'deki varlığın tamamını, envanteri biz gözden geçireceğiz.
İnşallah.
E, daha sonra da bu veriyi, e, yani veriyi toparlayacağız, sonra da analiz edeceğiz.
Evet. Bunu yaparken e, belki değerli hocalarımızdan şunu istesek, yani bu enstitüyle alakalı enstitünün vizyonu, misyonu, ondan sonra işte bu çalışma alanı, hedefleri belli oldu mu bunlar?
Evet. Onları hep belirledik hocam. Onları, onları hep belirledik.
Peki enstitünün hazır mı?
Sayfamızda da ilan edildi. Evet hocam.
E, enstitü,
Biz hazırız hocam. Yani
Evet.
enstitünün sayfası şu anda
e, hazır hocam her şey.
Hazır hocam.
üçüncü şahıslara, paydaşlara sunum yapacak kadar hazır şu anda.
Her şey açık, açık, açık hocam. Açığız hocam.
Öyle mi?
Açığız hocam.
O, tamam, çok önemli. Yani buranın tabii uluslararası olarak tanınması fevkalade önemli bir konu.
Evet.
Yani Yaban e, Hayatı Araştırmaları Enstitüsü, Sayın Valim, zannediyorum Türkiye'de bir ilk sizle beraber olacak.
İlk, evet hocam.
Yaban hayatını bilhassa bir öğretim üyesi grubuyla e, araştırmalara başlamak bir grup, bir enstitü çatısı altında bir ilk olacak. Bunun Samsun'da on dokuz Mayıs Üniversitesi içinde olmuş olması bizler açısından da heyecan verici. İnşallah yaban hayatıyla ilgili olmak üzere yabani hayvanların, kuşların ve diğer canlıların herhalde hastalıkları başta olmak üzere popülasyonu teşhis edilmesi, tedavi edilmesi, tekrardan e, doğaya salınması dahil olmak üzere yani yaban hayatın hayatını sadece yani kuşlarıyla, canlılarıyla teşhis etmek ve iyileştirmek değil ama aynı zamanda bu hayatın devamı noktasında da enstitünün herhalde mutlaka çalışmaları, neler yapılması gerektiği konusunda çalışmalar olacak.
Evet. Evet hocam. Hepsiyle ilgileniyoruz. Doğaya salınması.
Bilhassa uluslararası e, öğretim elemanlarımız, eğitim elemanlarının enstitüde görevlendirilmesi, muhakkaten görevlendirilmesi mümkün.
Evet. Evet hocam. Onunla ilgili girişimimiz de var hocam.
Dolayısıyla bu yeni bir madde, biliyorsunuz geçen sene yürürlüğe girdi. Ek kırk altıncı madde. Mesela şu anda işte mücavir ülkelerden e, bu enstitüye gelebilecek on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde geçici olarak bir araştırma çerçevesinde bulunacak e, öğretim elemanları bulduğumuz takdirde enstitü uluslararası anlamda da tanınma herhalde sürecine girmiş olacaktır. Dolayısıyla ek kırk altıncı madde yoluyla bence enstitüde e, muayyen sayıda öğretim elemanı değerlendirmek mümkün olabilir diye düşünüyorum.
E, burası ilk yardım ünitesi olarak planlandı. Biz e, yeniden bir e, klinik, poliklinik kurmak istemedik. Yeniden bir hastane kurmak istemedik. Burada icapçı olarak hekimler, e, Buradaki hekimimiz müdahale edecek. Edemediğinde bizden e, hekimler icapçı olarak e, çalışacaklar. Olmadı hastanın buradan transferi sağlanacak. Biz burada ikinci bir e, maliyet çıkarmak istemiyoruz.